Herkese merhabalar. Zencefil Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bursa'nın meşhur tatlılarından Kemalpaşa tatlısı yapacağız. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kemalpaşa tatlımızın şerbeti için üç su bardağı şekeri tenceremize dökelim. Ardından üç su bardağı suyu üzerine ilave edelim. Birkaç damla limon suyu damlattıktan sonra şerbetimizi artık ocağa alabiliriz. Şerbetimizi ocağımıza aldıktan sonra şekeri çözününceye kadar karıştıralım ve ardından kaynamaya bırakalım. Kaynamış olan şerbetimize Kemalpaşa tatlılarını dökelim ve kevgir yardımıyla karıştırarak şerbeti çekmesini sağlayalım. Bu aşamada dikkat etmemiz gereken bir püf nokta var. Her Kemalpaşa'nın pişme süresi farklıdır ve bu yüzden almış olduğumuz poşetin arkasındaki pişirme talimatına uygun olarak pişirmekte fayda var. yirmi dakika boyunca karıştırdığım Kemalpaşa tatlılarım şerbetini güzelce çekti. Şimdi servis tabağına alabiliriz. Bursa'ya özgü bu mükemmel lezzeti sizler de denerseniz yorumlarda tadını benimle paylaşabilirsiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.